Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt.
Merhaba, ben Artex. Bu içerikte Need for Speed Most Wanted'da kaldığımız yerden devam ediyorum. En son e, <clears throat> Taz'ın yarışlarını yapıyorduk. Yarışlara devam edelim şimdi. Kariyeri devam et. <clears throat> E, işler tamamlanmış. Bir tane yarış kalmış. Bir de e, ikramiye toplamamız lazım. <clears throat> Şunu seçeceğim, eleme. Ee, ne derler? En sona kalan eleniyor. Yok oluyor yarıştan. Hemen girelim. Evet. Audi T T, Mazda R X sekiz ve Audi A üç olması lazım o. Ya da A dört. A üç, A üç aynen. Yardır. Yardır çabuk. Nitro biraz erken bitiyor ama yapacak bir şey yok. Yeni tüp taktırırım ben ona. Böyle arkama bir dakika, ben o ayarı kapatmak istiyorum. Rex sen de bir susmadın oğlum. Arkaya bakma şeyini kapat, yoksa habere arkaya bakıyorum ben. Klavye değil lan. Ee, bunu temizle aynen. Yardır. Heh, şimdi olmuyor, arkaya bakılmıyor. Bu arabanın sesi de güzel ya. Motoru modifiye ettiğimiz için güzelleşti biraz daha. Stok hali de güzeldi ama. Rex bir sus da videonun içine ettin ya. Hav da hav, hav da hav. Ne gördüyse dışarıda. Av köpeği olduğu için her şeye, bütün böcek möcek kuşmuş ne varsa havlıyor. Avlamaya çalışıyor. Av köpeği olduğu için. <clears throat> Şarkı da efsane ya. Lan.
Buradan giriş var ama çok tehlikeli. Adamlar dip dibe yarışıyor lan. Birinci tur bitti. Bitmek üzere ve bitti. üç tur. üç tane şey olduğuna göre, üç tane adam olduğuna göre üç tur. Yalnız çok büyük hatalar yaptım. Motor boğuldu ya yine. <clears throat> Yapıştır dörde, indir üçe. Daha yapıştır dörde. Bu ağaçlar çok yavaşlatıyor arabayı. Lan geliyor at. Şerefsiz. Audi T T bu kadar güçlü mü lan? Çarp lan ana, anasını satayım, çarpmadı. Bas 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 bas. Şöyle drift yaparak başka rahat dönülmez. Uf, ne anladım lan. Harbi bu zaman yavaşlatıcısı iyi yanlama şeyi oluyor. Heh, yavaşladı biraz rahat. Geçeriz hocam. Geçtik. Evet, geçtik. O hayvan gibi yardırıyor. Hadi bakalım, baş başa kaldık Audi T T ile. Lan bas. Bas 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 bas. Yapıştır üçe vitese. Hadi hocam, bir yere takılmadan şu yarışı bitirelim. At dörde. Az kaldı herhalde, öyle hatırlıyorum. Yine iğrenç bir şarkı başladı. İlk şarkı iyiydi mesela. Ya ben ağır rock sevmiyorum ya. Hard rock sevmiyorum. Biraz hafiflik olacak. Benim en sevdiğim şarkı olan Final Masquerade gibi. As bir. Ben giremedim gerizekalı. Yere bir döndü sandım. Tekrar yola geçti.
Tamam ya, bu yarış bizde. Büyük bir felaket olmazsa bizde. Haydi. Bizde tamam. Ne kadar? iki bin. İyi, Allah bereket versin. Hiç uğraşamam, polis polis atla direkt eve. Kaydet. Tamam, yarışlar da tamam. İkramiye diyor ama ilk önce bir e, dışarı çıkıp bir modifiye dükkanına bakmak istiyorum. Evet. Yeni bir şey açılmamış. Açılmış olsaydı yeşil şey yanardı. Kapalı bunlar hep. Yaptırabildiğim en iyisini yapmaya çalışmışım. Bu da kapalı. Kapalı. Belki açık olup da görmemiş olabilirim diye bakıyorum. Frenler. Hepsi yapılı. Çok kilitli. Ama bir turbo şarjörü olsaydı be bari. Neyse. Niye kapalı ki hocam? Dur lan, yanına bir yapıştırma etiket gibi bir şey koyayım. Çizgi nasıl duracak? He işte. Yani şöyle yapsak nasıl durur? üç incele. Böyle bakıyorum da pek fark edilmiyor. Koyu gri olduğu için. Başka var mı hocam? Yakışan buna. Beyaz, kırmızı. Kırmızı fena değil. Şu tonu. Turuncu nasıl? E işte. Yok ya, bunlar değil. Ben direkt desen yapacağım. Ha, hepsi de kapalı ya. Kilitli hepsi. Neredeyse. Ama şunu yapayım. Şöyle. İkinci renkte beyaz mı olsun? Beyaz olsun. Tamam, ekle hocam. Sepeti gör. İyi, beş yüz fazla değil.
Şimdi bir eve gidip kaydetmek istiyorum tekrar. At ikiye vitesi. At üçe. Atamadım, at. Kaydet. Ne olur ne olmaz. Şimdi polislerle uğraş dur. Hmm, bunları yapmışım. Şunlar yapılması gerek. Fotoğraf şeysi. Yani bilerek mi yağmur başlattınız? yüz yetmiş beş. yetmiş üç pardon, geçtik, tamam. Dur. Bir tane daha yapalım. Bu beş daha az kilometresi. Ama önce turbonun, turbo diyorum. Nitronun dolması lazım. Bu araba sürdükçe mi hızlı şey doluyor? Sanırım. Ha, şuradan mı döneceğiz? Tamam. Ama sıkıntı yok. O düz alanda hızlanırım. Biraz nitroyla. As yürü git. Araba yan dönüyor, hazır dönüyor zaten. Kurtulduk. yüz elli beş. elli altı güzel. Heh, Tazar Rock.
Your wins have generated some hype and got the attention of Taz.
Ee,
He's the next Blacklist racer. Guy's nuts and a major heat scorer, so watch yourself. He's waiting for your call. Later.
eyvallah Rock. Kimlik bu adam? Eve bir atla. Yine bir kaydet. Artık yarış zamanı geldi. iki. Ne şeyler? iki tane sprint. İyi, güzel. Hadi bakalım. Hı. Anca mı geliyorum lan, polisler peşindeyim senin. Arabaya bok sarısı anasını satayım. Lexus güzel araba da bok sarısı yakışmıyor hiçbir arabaya. Yardır.
Bu araba niye sağa çekiyor günler, günlerdir? Bas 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 bas. iki yüzü gördük. Adam çok yavaş geliyor dedim ve çarptım. Bas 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 çabuk. Taz geliyor Taz. Ben geçiş yok. Motoru boğdum. <clears throat> Hadi be, orada şey vardı. Kısa yol. Lan bir çık ay senin haber minibüsüne. Ebenizin. Ha, o da takıldı salak. <clears throat> Takılsın vallahi benim işime gelir. Yandan burada. İyi döndük. Yarışın yüzde ellisi bitti neredeyse. Daha doğrusu yolun. At beşe. Adam bayağı geride kaldı ya. Yazık. <laughs> Altı yok mu? Vites yok. beş vitesli. Belki motor diyorum şey işte, vites kutusunu değiştirince altıya çıkar. Vites sayısı. Bas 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 bas. Burası ana yol ya. Bas. Motor durumunda da bas. Yardır. Kronometreyi de başlatamadım çünkü şarjda bu yarıştan sonra bitiririm içeriği. Tamam, birinci sprint tamam. Şöyle artistik yaparak. Uf, resme bak be. Devam devam. Durmak yok. <clears throat> Hadi görüşürüz. Tamam, sana kolay gelsin. Benim geçmen için. Çıkın lan.
Oğlum bu şarkı şeyinde de yok muydu lan Underground ikide? Allah, aha geçti ya lan. Şerefsiz. Adam gaza geldi. İlk yarışı kaybettiği için. Da o gaz bir işe yaramaz. Bana sökmez oğlum. Abi de çarpıyor şerefsize bak. Dur oğlum sen belanı satacağım dur. Yardır. Çıksana lan. yüzde otuz bitti yarışın. Oğlum. Çık bakayım oradan. Hadi bakayım. Kolay gelsin. Yardır. Uf, iyi döndüm lan. Hiçbir yere çarpmadan. Tabelayı saymıyorum çarpmaktan. Lan dur. Az daha. Anası ağlıyordu taksicinin. Bas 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 bas. Şuradan geçiyorum. Geçtim. Adam yine uzaklarda kaldı. Alsın benim işime gelir vallahi. Allah bin belanı versin. Lan seksen iki bitti. Bas. Bas bas bas. Olamaz. Olamaz. Birden göremedim beyaz beyaz duvar. Lan bas. Yardır çabuk. Tamam bizde bu yarış tamam. Strese gerek yok. Gerek yok. Bu sefer normal bitireceğim. Evet. Oo, bu da güzel fotoğraf. altı bin para. İyi. Taz da elendi. Hadi bakayım. Tebrikler. Sağ ol. Bunu açacağım. Bunu açacağım. Evet, araba çıktı. Onu direkt satacağım para için. Hem başkalarının arabasını kullanmam. Kendi arabamı inşa edeceğim. Devam. Hmm. on üç Victor. Değil mi? Victor Vic.
Kara liste on üç. To- araba Toyota Supra. Bu ahval şu sırada yer alıyor. Burada kaçamaz, onunla yarışabilecek hiç kimse yok. Ee, görür o gününü. O gevşek ve tehlikeli ama arabası nasıl kullanıldığını biliyor. Eğer e, şans ona gelirse sizi dumana boğacak diyor ama öyle bir şey olamayacak. Tabii ki de. Heh.
I'm impressed. Taz underestimated you and paid the price. Make sure you never do the same. I'll hook up with you later.
Tamam eyvallah. Kolay gelsin. Hadi bir ilk önce modifiye dükkanına gideyim ben. Para bol zaten. Bayağı para kazandık. Heh, açılmış bir şeyler. Ne açıldı burada? Oh iyi, turbo şarjörü açılmış. Sonunda. beş binler. Lastikler, e, yol iyi tutuşu olsun diye. Ver. Açılmış, açılmamış. Motor. Yok, tamam. Ver. Dur lan dur. Ya da neyse. Çıkalım eve gidelim. Kaydedeyim. Dur lan dur. Evet, bir şeyin daha sonuna geldik. Şimdilik görüşürüz.